Müslümanlar birbirlerine daima selam vermelidir. Bir Müslümanın diğer Müslümanlara karşı yapacağı vazifelerden biri de birbiriyle selamlaşmaktır. Hadisi Şerif'te buyuruldu ki: Allahü Teala'ya yemin ederim ki, mümin olmadıkça cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de tam bir mümin olamazsınız. Size bir amel bildireyim, onunla birbirinizi seversiniz. Aranızda selamı yayınız. Müslim Selam vermek sünnet, almak farzdır. Selam almayan Müslümana, melekler çok hayret eder. Hadisi şerifte buyuruldu ki, selam verip müsafeha eden iki Müslümanın arasına yüz rahmet iner. Bunun doksanı, önce selam verip elini uzatana, onu ise ötekine verilir. Bezzar. Müslümanların yanına girerken, çıkarken, karşılaşınca, ayrılırken mutlaka selam vermelidir. Hadisi şerifte buyuruldu ki, bir yere, bir meclise giren oradakilere selam versin. Oradan kalkıp giderken yine selam versin. Tirmizi, selam, emniyet, huzur, selamet, sağlık, barış, rahatlık, iyi netice, kurtuluş gibi manalara gelir. Selam vermek, bir kimseye yapılacak en güzel duadır. Selam, ben Müslümanım, benden sana zarar gelmez, selamettesin. Ve, selamet üzere ol, son nefesini Müslüman olarak ver. Gibi manalara gelir. Selam verirken, selamün aleyküm şeklinde çoğul söylenir. Tekil söylenmez. Çünkü yanımızda melekler de vardır. Selamün aleyküm denince ve aleyküm selam demek farzdır. Esselamü aleyküm denince de ve aleykümüsselam denir. Her ikisinde de ve harfini söylemelidir. Ve aleyküm deki ve dahi manasındadır. Yani, Allah'ın selamı bizim üzerimize olduğu gibi, sizin de üzerinize olsun. Demektir. Selamda sünnet şöyledir ki, rütbe ve nimeti çok olan önce selam verir. Büyük küçüğe, amir memura, hoca talebesine, baba oğluna, ana kızına önce selam verir. Miraç gecesinde, önce Allahü Teala, Resulullah'a selam verdi. Peygamber Efendimiz de, ettehiyyatü ve salavatü ve tayyibatü diyerek Rabbimizi övdü. Allahü Teala, Esselamu Aleyke Ey Yühen Nebiyyü ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Buyurunca, Peygamber Efendimiz de, Esselamu Aleyna ve Alâ ibadillahi Salihin, dedi. Cebrail Aleyhisselam da, Eşhedü En illallah ve Eşhedü Enne Muhammeden Abdühü ve Resulühü, dedi. Selamlaşmayı yaymak çok sevaptır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, İnsanların en acizi dua etmeyen, en cimrisi de selam vermeyendir. Taberani, Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri buyurdu ki, bir mümin, bir mümine selam verirken, bütün peygamberlere, meleklere, evliyanın hepsine, diye düşünürse, hepsi de selamına cevap verir. Bazı meleklerin hususi vazifesi olduğundan, kimi kıyamda, kimi secdede. Bunlar cevap veremez bütün meleklere, diye düşündüğünden bunların yerine de Allahü Teala cevap verir. Bu ne büyük nimet. 14 Ekim 2020 Türkiye Gazetesi, bizim sayfa, Hasan Yavaş.